Herkese yeniden merhaba. Arkadaşlar, bugün sizlere bahçemizdeki ilkbahardan kalma o biber bitkilerini saksıya alıp kışın uygun bir mekanda gelişmelerine devam ettirmek ve ilkbaharda hazır birkaç tane biber bitkisi oluşturmaya çalışacağız. Daha önce paylaşmıştım. Benim saksıda biberlerim var ama saksıda biberleri olmayanlar için bahçedeki biberler saksıya nasıl alınır onu anlatmak istiyorum. Daha önce paylaşmıştım. Biberler uygun ortamlarda 4-5 yıl yaşayabilen bitkilerdir. Şimdi sizlere balkonunuzda, bahçenizde birkaç yıl ürün alabileceğiniz biber yetiştirme yöntemini göstermek istiyorum. Şimdi bahçemdeki uygun biberlerden birkaç tanesini saksıya alacağım. Arkadaşlar, ilk önce uygun bir saksı ayarlıyoruz. Ve saksıya ayarladıktan sonra bahçemizdeki biber bitkisini bu saksıya geçirmek için öncelikle gövdeden yaklaşık 20 santimetre uzaktan küreğimizi toprağa derinlemesine saplıyoruz. Ve kaldırmaya uğraşmıyoruz. Çünkü bu taraftaki bağları koparmadığımız için kökteki toprakları dağıtabiliriz. Bu sebeple sadece saplama işlemi yapıyoruz. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi dört taraflı toprağın bağlantısını kestik. Şimdi derince bir hamleyle küreği köklerin altına sokacağız ve kaldırıp bir hamlede bu topraklı kökleri saksıya alacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi toprağı çok fazla dağıtmadan saksımıza alıyoruz. Burada vakit kaybetmeden etraftaki topraklardan elimizle alıp kenarlara destek yapacağız. Böylece bitkimiz çok fazla bir stres yaşamış olmayacak. Evet arkadaşlar, gördünüz. Az önce toprakta olan bu bitki şimdi saksıda. Her ihtimale karşı bu bitkimizi güneş görmeyen bir ağaç gölgesinde bir hafta kadar bekletmemiz faydalı olur.
Kış soğukları başlayıncaya kadar dış mekanda durmasında bir sakınca yok ama öldürücü donlar başladığı zaman yalıtılmış bir bölgeye alabiliriz. Bahçemize küçük bir sera olabilir, kapalı balkonumuz olabilir. Hatta evimizde bir odanın köşesi dahi olabilir. Şimdi birkaç tane daha bitkiyi saksıya almak istiyorum. Evet arkadaşlar, bahçemden 3 tane güzel gelişmiş biber bitkisini saksılarına aldım. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunlara kışa hazırlık bakımı uygulayacağım arkadaşlar. Bitkilerini saksılarına aldım. Şimdi kışlık bakım uygulayacağım. Önce bitkilerimizden bir tanesini döner sehpamın üzerine alıyorum. Şu şekilde. Şimdi döndere döndere bunlara bakım uygulayacağım. Bakım uygulama işleminde çok bir zorluk yok arkadaşlar. Bakım işleminde sadece budama yapmamız yeterli. Çünkü kış aylarında bu yaprakların çoğunu kullanamayacağı için hemen bu çatallanma noktalarının üzerinden birkaç tane göz bırakıp budama işlemi yapacağız. Onu da şu şekilde yapıyorum. Bakın burada bir dalım var. Bir iki göz bırakıp üstünden buduyorum. Burada genç bir sürgün var. Bu genç sürgünü kökten almıyorum. Bir tane göz bırakıyorum. Hemen bu gözden gelecek yıl için sürgün verme noktası bırakmış oluyorum. Bu şekilde genç dallara dokunmaz iseniz sizin açınızdan faydalı olur. Çünkü gelecek yılın sürgünlerini oluşturacaklar. Gördüğünüz gibi. Burada da bir sürgünümüz var. Evet. Bırakıyoruz. Şimdi burada bir göz bırakacağım. Diğer biberin yapraklarıyla karıştı. Şimdi burada da bir göz bırakacağım. Evet. İşlemimiz bu kadar arkadaşlar. Şimdi bu bitkiye bakımını yapmış olduk. Şu an bu bitki sonbahar etkisiyle dahi yeni sürgünler oluşturabilir. Bölgeleri soğuk olanlar şimdiden kapalı mekana alabilirler arkadaşlar. Ama ben Kasım ayının sonuna kadar bu bitkiyi dış ortamda tutmaya devam edeceğim. Şimdi diğer bitkiye geçiyorum. Bakın burada da güzel bir bitkim var. Şöyle göstermek istiyorum. Alttan çok güzel bir sürgün vermiş. O sürgüne hiç dokunmayacağız. O sürgün belki de gelecek yılın ana sürgünü haline gelecek. Bu sebeple üstteki yine çatallama bölgelerinden ikişer üçer göz bırakıp budama yapıyorum. Bu bölgelerde genç sürgün bırakmaya dikkat edin arkadaşlar. O bölgelerde genç sürgün yoksa da sorun değil. İnşallah önümüzdeki yıl oralardan yeni taze ilkbaharın sürgünlerini vereceklerdir.
Evet, bu ağaç için de bu kadar yeterli. Şunu da alayım. Bir tane göz bırakmamız yeterli arkadaşlar. Bu ikisini budadım ve kışa hazır hale getirdim. Ama bunu budamayacağım. Bunu da kış aylarında az da olsa meyve versin ve kışın taze yeşil biber, süs biberi yeme zevkini yaşatsın diye dokunmayacağım buna. Ama kışı bu şekilde atlatması biraz zor arkadaşlar. Ben de saksı biberi ve bahçe biberi bol olduğu için bir tanesini böyle bırakmakta sakınca görmüyorum. Böylece bir paylaşımın daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Herkese çalışmalarında kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Başka bir paylaşımda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.